Sevdalar yaşadım, sana doyamadım. Ee, ben bunu bakayım nasıl yazmışım. Aşkın ile Semazan YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Otomatikle abone olmuş oluyorsunuz. Bakın ben bunu nasıl yazdım. Sevdalar yaşadım, sana doyamadım. Aşkın ile semazen gibi döndüm. Görmeden sevdim, sevdasına yandım. Aklım kalbimde bir sen varsın yalnız. Sevdalar yaşadım, sana doyamadım. İsminiz andıkça titrer bu kalbim. Benim aklımda sensin, çıkmaz oldun. Kulaklarım duyar, gözlerim ağlar. Sevdalar yaşadım, sana doyamadım. Gökçeoğlu Hakk'a havale eder. Hakkı hak edeni bilen de odur. Kudretin kalemi yazar kaderi, sevdalar yaşadım, sana doyamadım. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun, her video yüklediğimde size geliyor.